Otizmi olan çocukların göz kontağı kurma konusunda problem yaşadıkları bilinmektedir. Bakışlarını kaçırma davranışlarıyla sıklıkla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bu davranış otizmli çocukların diğer otizm belirtilerinin yanında sosyal etkileşim ve iletişimden kaçma yollarından biridir. Göz kontağının, göz temasının değerlendirilmesi de otizm tanısının önemli bir parçasını oluşturmaktadır. Göz temasından kaçınma türü davranışlar çocukların etkili öğrenme süreçlerini çok olumsuz etkilemektedir. Göz kontağı, göz teması kuramaması, bunun yanında ilgisizlik, odaklanma problemleri ve bunlara bağlı olarak motivasyon eksikliğiyle de karşılaşmamıza neden olabilmektedir. Otizmli çocuklarla etkileşime girerken göz kontağı süresini artırmaya mutlaka çalışmalıyız. Onlarla göz kontağı kurma denemeleri yapmalıyız. Göz kontağı kurmaya çalışırken dikkat etmemiz gereken nokta ise çocuğun üzerine fazlaca gidip bana bak, hadi bakalım gözlerime bak şeklinde ısrarcı olmamaktır. Çocuk baskılandığında kaçınma davranışı gösterebilecektir. Çocuğun göz kontağı seviyesinde olunması ve bir beklenti geliştirirmişçesine, bir tepki istermişçesine bakıyor olmak ve ara ara da bana bak komutunun verilmesi, çocuk sizinle göz kontağı kurduğunda aferin ne kadar güzel baktın, alkış, bravo, sarılmak, kucaklamak gibi tepkilerin verilmesi, bu tür pekiştireçlerin sunulması bakma tepkisinin artırılmasını sağlayabilecektir. Çocukla etkileşime girilen ortamda bulunan dikkat dağıtıcı uyaranların mutlaka en aza indirgenmesi sağlanmalıdır. Bu etkinliklerin belirli bir rutine bağlanması, oyun haline getirilmesi çocuğun göz kontağı davranışını artıracaktır. Öte yandan çocuğun elde etmek istediği, çocuğunuzun en çok dikkatini çeken nesneleri görüş alanınızda tutmanız, göz seviyesinde tutmanız da yine çocuğunuzun size bakmasına, göz kontağı kurmasına etki edecektir.